Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle benim ve zenginim. Eskiden fakir video çekiyordu arkadaşlar şimdi. Şimdi ben de dedim ki bu sefer ben de çekeceğim. <clears throat> Bilmiyorum, bu sefer bugün biraz bakayım, dur bir Fortnite oynayalım arkadaşlar tam da. Öldüm ya, neyse. Bugün arkadaşlar dışarıda değişik şeyler var. Zenginlere, kimlere ne verirse hemen dışarı çıkalım. Göstereyim size arkadaşlar. Burası arkadaşlar. Zenginlerin eşyaları, bütün eşyaları işte. Bu bakalım elmas. Uf arkadaşlar, çok güzel. Yarışma yapalım dedim. Kazanan bu eşyaları alsın arkadaşlar. Burada ne var? Çok güzel. Uf. Tamam. Bunda bu kadar yok çünkü bunlar kılıcı yok. Ama şu 64 çok çıkar ha bundan. İşte beklediğim an geldi arkadaşlar. Zenginlere her şey vermişler ama buna ne vermişlerdir? Fakirlere yazık. Gerçekten çok kötü. O zaman arkadaşlar bugün ben fakire benden biraz para vereceğim. Hemen şöyle bir para alalım. Bu arada baksanıza arkadaşlar. Fakir bayağı evini güzel yapmış elmaslarla. Ben de bu evimi değiştireceğim. Aynısını ama arkadaşlar fakir gibi elmastan yapacağım. Fakir yok. Evini görüyorsunuz arkadaşlar. O kadar şey yok. Sadece elmas şey var. Bir de kovaları. Yani o kadar şey yok arkadaşlar. Bilmiyorum. Belki bu kutuyu fakire hediye edeceğim. Çünkü zaten öyle arkadaşlar. Bu fakir demiş ki benim için ne kutu koyacaksınız? Bu fakirin kutusu, tamam mı? Başka insanlar da var. Fakire ancak bunu koymuşlar. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Buna çok koyarsanız bu toprağı alacaksınız. Ama bunları koymuşlar. Bu toprak da biraz değerliymiş.
Bunu almak için bayağı bir koymuşlar. Tabii bunu da bayağı koymuşlar arkadaşlar. Elmas için her şey yapmış. Gördüğünüz zaten elmas yanlar. Bunları belki ben kırarım ya. Neyse. Kırmayayım. Şimdi şimdi ben hemen evimden biraz elmas alıp vereyim. Ne versin bari. Fakire ben biraz elmas vereyim. Tamam, güzel. Biraz 6 tane de bundan vereyim arkadaşlar. Allah. Zengin olacak ya. Bu toprağın ne işe yaradığını bilmiyoruz arkadaşlar. Fakir böyle bir toprak. Diyor ki fakir. Bu toprak benim evimi böyle güzelleştirdi. Bir bakalım. Neyse. Bakkala gidelim. Yiyeceklerim kaldı mı ya evde? Bakayım. Oo, baksana bunlar bende var arkadaşlar. Hepsimizde. Kılıçlar da var. <clears throat> Yiyeceklerim varmış ya. Biraz ellerimizi yıkayalım. Oh. Tuvalet. Oh. Suya basalım. Şunu kapatalım. Gel. Tamam. Arkadaşlar aklıma fikir geldi. Bugün burayı soyacağız. Tamam arkadaşlar. Ama nasıl soyacağımızı biliyorum. Daha demin gördüm arkadaşlar. Kılıçlarımızı alalım. Şundan bir tane, şundan bir tane ve şundan bir tane. Dur, şu lazım değil. Şundan ve şundan lazımmış. Hemen arkadaşlar.
O kadardı. Ay. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar. Sence iyi mi yapıyorum bilmiyorum. Evet arkadaşlar. O kadar da lazım değil bana. Hemen kaçalım. Oğlum, geri nasıl çıkacağım ben? Tamam. Koş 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 koş. Koş koş. Of, başardık. Biraz zor olmuş olabilir ama o kadar da zor olmadı benim için. Hepsini şöyle bir sandığa biraz sonrası. Arkadaşlar. Hı hı. Sandıkta oldu. Yemek eşyanın.
Ah, saydık gerçekten de. Şimdi fakire arkadaşlar buraya ne olmuş? Neyse. Chest'te ne var? Gerçekten. Arkadaşlar. Biraz uç. Uç. Uç, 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 uç. Ne oluyor? Allah. Ne oluyor arkadaşlar? Arkadaşlar havaya uçuyorum. Arkadaşlar. Ne oluyor? Uçak mı var ne? Güneşe doğru. Hayır, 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 hayır. Oh. Oh. Pantolon inmedi de bana yeter. Oh, tamam arkadaşlar. Şimdi sizinle biraz sıkıcı olmaya başladı ya. Soyduk bitti. Biz kendimize biraz şunlardan aldık. Hatta demirim kalmamış, az kalmış. Ne oluyor ya? Bu hepsi toprağın yüzünden. O toprağı alırız biraz. Evet arkadaşlar, bu kan izlerini hatırlıyorsanız beni kurtardı fakir. Ama sonunda da devamını istiyorsanız görmesini, o zaman abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şu ağacı bak. Ay, dikenli dikenli. Neyse. Güzel oldu. Fakat bir şey yanlış oldu. Hı.
Ay. Şuralara da demirde. Dur bir. Uçma gücüm mü var benim? Bir deneyeyim arkadaşlar. Olmuyor. Tamam, uçma gücüm yokmuş. Ama o deminkini bilmiyorum ne oldu. Öbürkü bölümde anlarız arkadaşlar. Öbürkü bölümü bugün istiyorsanız bilmiyorum. En az 20 like arkadaşlar istiyorum. Şey oldu. Neyse ne. Yani takma kafana. Bura benim garajım olsun arkadaşlar. Biraz çok sürebilir. Ama siz de benim gibi garajımı yapabilirsiniz. Ama şu an marketlerde araba yok arkadaşlar. Araba gelince direkt alacağım. Ama burada tabii ki araba yerim olmayacak. Buraya arkadaşlar ne yaptığımı biliyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Oh, uçuyorum, uçuyorum. Tamam, dur bir kontrol edebiliyorum. Ne güzel bir şey. Neyse. Ben uçma gücüm yok. Benim ismim Zengin arkadaşlar. Benim hayatım zenginler. Hemen şunlara bir yapalım. Ne güzel oldu. Bize azıcık tamam. Bunlar şu lazım değil. Bakayım bende şey var mıydı ya? Kolum var mı ya benim kolum? Ha, gerçekten kolum yok.
Coal'um yok. Yani kömürüm yok arkadaşlar. Ben buna elmas verdim. Biraz coal alayım yani. Yok ya. Ben şimdi fakirden bir isteyeyim. Bekleyin arkadaşlar. Fakir. Arkadaşlar fakire söyledim. Coal diyorum ya ben artık şunu kömüre. Var mı diyor. Neden dedim. Işık yapacağım dedim. Dedi ki al ben sana şimdiden ışık vereyim. Tamam dedim ben de. Hemen ışıklarımızı alalım. Şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya da bir tane, şuraya da bir tane ve şuraya da bir tane. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben burayı, ay dur ben, ay. Güzel mi bir ev yaptım bilmiyorum. Ama bu nasıl, dur bir şunu, neyse. Ben bu ev yapmadım. Ben uçma gücüm var ama ben uçakla gideceğim arkadaşlar. Kendime uçak yapacağım şimdi sizinle. Çok sürebilir ama öbürkü bölümde de devam edecek. Arkadaşlar şimdi yapmayacağım uçağı. Ama şuraları da kırak. Tamam. Daha var arkadaşlar. Çok güzel bir uçağın olmasını istiyorsanız arkadaşlar bayağı bir 30 abone olursam tamamdır. Tabi ağaç uçakta olursa evet, ellerim gitti. Elim neyse. Öbürkü bölümde size göstereceğim uçağın nasıl oldu. Ve fakire de hediye verdim arkadaşlar. Benim de artık kanalım oldu. İnşallah arkadaşlar benim bayağı bir abonem olur. Lütfen abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve bye bye.